EZGİ EYÜBOĞLU 15 Haziran 1988 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Ailenin tek çocuğudur. Annesi kimya öğretmeni, babası bankacıdır. Lisans eğitimini İstanbul Üniversitesi İktisat Bölümünde tamamladı. Daha sonra Bahçeşehir Üniversitesi İleri Oyunculuk Bölümünde master yaptı. Üniversitenin tiyatro bölümünde faaliyet gösterdi. Oyunculuk, kast ajansına ilk kez üniversite öğrencisiyken kaydoldu. 2007 yılında fuar, defile gibi organizasyonlarda modellik yaptı. İlk oyunculuk deneyimini 2007 yılında Senin Uğruna adlı diziye konuk olarak yaşadı. 2011 yılında rol aldığı Muhteşem Yüzyıl dizisinde Aybige karakteriyle geniş kitlelerce tanındı. 2014 yılında Ayrılık adlı tiyatro oyununda sahne aldı. 2017 yılında Payitaht Abdülhamit dizisinde Melike rolüyle boy gösterdi. 2021 yılında TRT 1'de yayınlanan Teşkilat dizisinde Ceren karakterini oynadı. EZGİ EYÜBOĞLU 2013 yılında dizi setinde tanıştığı oyuncu Kaan Yıldırım ile 2016 yılında hayatını birleştirdi. İkili 2019 yılında ayrıldı.